Derdini insana değil suya anlat. Çünkü su alır götürür, göl biriktirir, insan ise alır dağıtır. O kadar çok ölen var ki içimizde artık, hepimiz yürüyen mezar gibiyiz. Yaş ilerledikçe kelimeler kısalıp suskunluklar uzuyor. Öğreniyor insan, her şey herkesle konuşulmuyor. En masum yürekleri yok edecek kadar zalimsin dünya. Bir insanın yaşına değil yaşadıklarına bak, dışına değil yıpranmış yüreğine bak. Çiçek açmış gibi duruşuna değil ayaz vurmuş dallarına bak. Kabul edelim, büyümek hepimizi incitti. Gizli yarası olanın gözyaşı da gizlidir. Her susanı dertsiz, her güleni gamsız sanmayın. Günler geçer, aylar geçer, bir bakarsın yıllar geçer. Ömür ne ki şu alemde, bir nefestir, gelir geçer. Yapayalnız dolaşıyor bu çağın insanı. Çünkü birlikte yürüyecek kadar güvenmiyor kimse birbirine. İnsan susunca konuşmuyor sanılır. Oysa en şiddetli kelimeler suskunluğun içinde saklıdır. Belki de tek suçumuz vardı. Elini vicdanına koymayan insanları kalbimize koyduk. En büyük demlik insanın yüreğidir. Acıyı içinde demler. Marifet bunu dışarı tebessüm olarak süzmekten geçer. Bir dal kırılır insanın gönlünde, sonra hiçbir rüzgar ilgilendirmez artık olanı, olmayanı, olmakta olanı. Önemli olan yürüdüğünüz yol değil, o yolda yürürken kalbinize koyduğunuz niyettir.